Eşlik edecek Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu sabah bizlerle birlikte. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Haftanın tam da ortasındayız. Yoğun veri akışının da aslında olduğu bir gün içerisindeyiz. Az önce biz detayları paylaştık. Sizden de yorumlarınızı özellikle rica edeceğiz. Amerika borsası bu arada Perşembe ve Cuma günü kapalı olacak. Amerika'da piyasalar daha doğrusu Şükran Günü nedeniyle de. Ee, ve çarşamba günü ise yine gözler Amerika'da. Yine veri akışına baktığımızda da nasıl bir gün olacak yurt dışında ve yurt içinde neler ön plana çıkacak bize yorumlayabilir misiniz?
Yani evet, e, yurt dışıyla ilgili olarak konuşmak gerekirse tabii ki son birkaç gündür risk iştahının biraz daha düşük seyrettiği bir günü, e, duru dönemi takip ediyoruz, periyodu takip ediyoruz. E, yani tabii burada gelen veri akışları önemli olduğu gibi tabii ki e, Powell'ın da ikinci kez başkan olabileceğine ilişkin Biden'ın açıklamaları, yani aday göstermesi, e, onun akabinde de piyasanın bunu biraz daha şahin bir tonda algılaması, yani Powell'ın yakın bir vadede işte Aralık ayı toplantısı özellikle varlık alım azaltımıyla ilgili hızın artırılmasına ilişkin bir hamle atacağına ilişkin beklentinin piyasa tarafından değerlendirildiğini, bunun da hisse senetleri fiyatlamaları yansıdığını biraz daha görebiliyoruz. Tabii bugün özelinde bakarsak Fed'in F O M C son toplantısındaki tutanakları açıklanacak ve burada da özellikle yine demin bahsetmiş olduğum yani varlık alım azaltımı ile ilgili ne gibi konuşmalar gerçekleşmiş? Çünkü son günlerde birçok F E D yetkilisinden bu tapering'in hızlandırılması, yani varlık alım azaltılmasında hızın artırılmasına ilişkin yorumların geldiğini görüyoruz. Tutanaklarda da bu ne şekilde konuşulmuş? Buna da tabii detayına olarak bak, bakacak yatırımcılar. Bu noktada bunun eğer varlık alım azaltılmasının hızının artırılmasıyla ilgili yorumlar daha fazla çıkacak olursa tutanaklardan, bunun da risk iştahı üzerinde bir olumsuz etkisi olabilir diye açıkçası düşünüyorum. Tabii burada beklentiler bu hamlenin akabinde faiz artırım tarafında da şekillenmeye başlandı ve Powell'ın yeniden aday gösterilmesi sonrasında faiz artırım beklentilerinin iki bin yirmi ikinin Haziran ayına çekildiğini gördük ve iki bin yirmi ikide iki faiz artırım fiyatlaması da şu anda gerçekleşmiş durumda. O yüzden önümüzdeki süreçte şunu da herhalde göz önünde bulundurmak lazım. Yavaş yavaş yıl sonuna yaklaşıyoruz. İşte portföylerin, büyük fonların pozisyon ayarlamaları, dengelemeleri, bunların hepsi birlikte göz önünde bulundurulursa, bu yaşanan bu gelişmeyle birlikte hesaba kattığımızda yüksek değerlemelere sahip olan hisselerden yavaş yavaş belki de çıkışların olduğunu görebileceğiz gibi geliyor bana. Çünkü bu Powell'ın bu gelişmesinden sonra on yıllık Amerikan tahvil faizinde yukarı hareketler gördük ve bunun büyüme hisselerine olan etkisini şu anda görüyoruz son birkaç gündür. Satışlar oluyor mesela Nasdaq'ta teknoloji hisselerinde satışların olduğunu görebiliyoruz. O açıdan dediğim gibi yüksek değerlemelere ulaşmış olan şirketler, hisseler bu noktada biraz daha önümüzdeki günlerde bu gelişmenin etkisiyle biraz daha belki satış tarafında olabilir diye açıkçası düşünüyorum. O yüzden bu süreci bu şekilde biraz izlemek gerekiyor diye söyleyebilirim önümüzdeki birkaç hafta için.
Peki bunlar özellikle yurt dışında öne çıkan başlıklar ve gelişmelerdi. Yurt içine dönecek olursak da özellikle dün günün ikinci yarısında e, Merkez Bankası'ndan gelen açıklama önemliydi. Başkan Erdoğan Merkez Bankası Başkanı ile bir görüşme yaptı. Bu konu başlıklarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeni günde nasıl bir etkisi e, olur?
Hı hı. Ya tabii baktığımızda dün tabii çok ekstrem bir gün yaşadık. Ee, yani dolar T L tarafındaki yükselişi e, dramatik bir şekilde Türk lirasındaki değer kaybını gün içinde takip ettik. Yani burada yani bunu ekonomik temele pek dayandırmak mümkün değil. Yani bunun öncelikle söylemek gerekiyor. Yani dört saat içerisinde on ikiden on üç T L'ye çıkan bir kur hareketi gördük. Ee, on birlerde başladık güne. on üç kırklara kadar ciddi bir yükseliş meydana geldi. E, tabii bunun hani yurt dışından herhalde fiyatlaması olarak biraz bakmak lazım e, diye düşünüyorum. Yani çünkü son günlerde özellikle faiz e, konusunda e, yaşanan gelişmelere baktığımızda e, ülkemizde e, faiz indirim e, konusundaki adımların atılmaya devam ettiğini gördük. İşte dört yüz baz puan faiz indirimi ve devamında da Aralık ayında da bir faiz indirimin geleceğine ilişkin beklenti de var. E, buna ilişkin tabii ki e, gelişmelerin e, önümüzdeki günler içinde ve bugün de dün de fiyatlandığını görüyoruz. Tabii yurt dışında bir etkisi var burada. Amerikan Merkez Bankası yani Fed'in önümüzdeki dönemde atacağı adımlar az önce bahsetmiş olduğumuz e, gibi gelişmelerde dolar endeksini güçlendiriyor. Bir de doğal olarak e, dolar endeksinin güçlenmesi bu tarafta da bir gelişmekte olan para birimlerine de olumsuz olarak yansıyor. Bu da etkiyi de göz ardı etmemek lazım. Yani o açıdan bakılırsa dün çok ciddi manada bir Türk lirasındaki değer kaybı e, meydana geldi dolara karşı. yüzde on sekize ulaştı bir ara bu değer kaybı. Yani şimdi bir miktar da olsa e, öğleden sonra durulduğunu bu hareketin bir miktar dengeleme çabasında olduğunu görüyoruz. Şimdi tabii bu dengeleme e, öncesinde e, o sıralarda daha doğrusu dediğiniz gibi bu Merkez Bankası'ndan gelen açıklamayı da takip ettik. Tabii Merkez Bankamız e, biraz da bunu işte sözlü yönlendirme, piyasaya bu şekilde bir açıklama yapma ihtiyacı olarak bunu değerlendirmek lazım. E, açıklamadır tabii Merkez Bankası'nın e, işleyişi açısından bakıldığında tabii ki e, doğru açıklamalar, olması gereken açıklamalar. E, ama önümüzdeki dönem içerisinde e, bahsettiğim tüm bu gelişmelerin etkisini görme ihtimalinde olduğunu herhalde söylemek gerekiyor. E, bir açıdan bakılırsa Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da açıklamaları içerisinde ortaya koyduğu işte üretim, yatırım odaklı e, bir yapı, ekonomi modeline doğru geçiş. Bunlar tabii önemli açıklamalar ama tabii bunun orta uzun vadeli etkisi olacağı için kısa vadede e, Türk lirasındaki değer kaybı enflasyondaki göstergelerdeki yükselişle birlikte bakıldığında e, önümüzdeki günlerde de bir miktarda devam edebilir görüntüsünü de veriyor. E, Merkez Bankamızın önümüzdeki dönem içerisindeki hamlelerine e, odaklı olarak izlemeyi sürdüreceğiz Türk lirasının e, gidişatını diyebilirim.
Peki e, burada özellikle şimdi aralığa ilişkin tabii e, bir yandan az önce pozisyonlardan bahsettiniz. Pozisyon ayarlamaları olabilir dediniz. Uluslararası kurumlardan bahsettiniz. Şimdi Aralık önemli. Hatta işte Aralık'taki e, konuşmuş olduğumuz daha önceki dönemleri hatırlayacak olursak e, Pozisyon ayarlamaları evet burada olacak ama işte Noel Baba rallisinden bahsediyoruz. O rallinin öne çekildiğinden bahsediyorduk ki yurt dışındaki görünümde de şimdi bir zedelenme söz konusu aslında. Orada da tablo şu anda karışık seyrediyor. Hatta yine e, bu hafta bazında bakacak olursak ikinci günü yine aynı tablonun devam ettiğini görebiliyoruz. E, buradaki Aralık ayına ilişkin beklentiler tam olarak e, değişti mi? Yani belki e, sizinle de konuştuğumuzda Barış Bey o düzeltme hareketlerine ilişkin beklentilerinizin daha çok Ocak sonu Şubat gibi e, yoğunlaştığını e, biliyorduk ki piyasada değil mi ortalama böyle bir beklenti vardı. Şimdi beklentilerde bir e, değişim söz konusu. Çünkü Amerikan tahvil faizi Aralık'taki belki test edeceği noktalara yakın seviyelere doğru ilerliyor. E, tahvil faizi borsada bir baskı e, yarattı aynı zamanda mesela Amerika tarafına baktığımızda.
Hı hı. Tabii.
Asya'da görünüm negatif. Şimdi bir yandan dolara da talep artıyor küresel çapta. Orada da dolar endeksinde yine önümüzdeki yılın başında beklenen seviyeleri biz Kasım'da test etmiş olduk. doksan altı elli değil mi?
Evet.
doksan altı elli dört seviyelerinde hatta. E, burada bu önem, yani önemli bir eşik midir şu anda bu?
Evet.
Biraz da birkaç ay sonrasının tablosu birkaç ön, önceye, birkaç ay önceye göre çekilmiş durumda. E, bu nasıl bir revizyonu beraberinde getirir? Bu, bu piyasayı yatırımcıların e, gözüyle biraz yorumlar mısınız? Yani nasıl pozisyon almaları gerekiyor yatırımcı? Özellikle e, yerli yatırımcı açısından önemli başlıkları ve önemli seviyeleri bize aktarabilir misiniz?
Hı hı. Hı hı. Evet. Ya şimdi şöyle, yani enflasyonu konuşmak lazım. Yani son zamanlarda ülkemizde olduğu gibi dünyanın birçok ülkesinde, işte başta Amerika şu anda enflasyonla mücadeleye daha fazla odaklı hale gelmiş durumda. Amerika'dan son gelen enflasyon verilerini görüyoruz. Yani yüzde altının üzerine doğru çıktı. bin dokuz yüz doksan yılından beri, yani otuz bir yıldaki en yüksek enflasyon oranına ulaşıldı orada. Diğer ülkelerde de enflasyon sorunları var. İşte Avrupa bölgesinde izliyoruz, yüzde dördün üzerinde enflasyon var. Birçok ülkede de bu var. İşte konuşuluyor hala işte tedarik sıkıntıları, sorunları, arz sıkıntıları, bunlar önemli. Talep bir taraftan güçlü ama maliyetlerin yarattığı etkilerle oluşan bir e, üretici fiyatlarından, artışlarından, e, maliyetlerdeki artışlardan tüketici fiyatlarına yansıması e, oluşuyor. E, bunun da devamını izliyoruz. Ve bunun da e, geri gelebileceğine ilişkin öngörülerin biraz daha azaldığını görüyoruz son zamanlarda. Yani enflasyonla ilgili geçici vurgusu yapılıyordu son zamanlarda, e, son zamanlara kadar. E, son birkaç e, periyottur da bu açıklamalardan geri adım atılmaya başlandığını görüyoruz. Yani biraz da enflasyonun geçici yüksek seyrinin daha uzun sürebileceğine ilişkin yorumlar gelmeye başladı. Özellikle F E D tarafında F E D yetkililerinden gelen açıklamaların geldiğini görüyoruz ve birçok F E D yetkilisi daha şahin tonda konuşmaya başladı. Başta Bullard olmak üzere. Dün de işte Clarida'dan, işte Bostic'ten de gelen açıklamalar oldu. Bunların da özellikle faiz arttırım süreçlerine daha erken girebileceğine ilişkin beklentileri güçlendirdiğini görüyoruz bir açıdan. İşte Powell'ın da yeniden seçilme ihtimali bu durumda, yani yeniden F E D başkanı olma durumu, Fed'in biraz daha şahin görünümüne daha hızlı bir şekilde dönüş yapabileceğine ilişkin enflasyon sonucu nedeniyle durumu ortaya çıkarttı. İşte aslında beklentilerin öne çekilmesindeki sebep biraz bu. Bunun etkisiyle dolar endeksinde yukarı hareketin hızlandığını görüyoruz ve bir başka etken de bence şu.
Bir taraftan enflasyon böyle bir yüksek seyri devam ediyor ve edecek görüntüsünü veriyor. Bir taraftan da son zamanlarda işte kış ayları biraz daha etkisini göstermeye başladıktan sonra e, küresel manada bu başımızın belası koronavirüsün e, yeniden vaka sayılarda artış yarattığını e, görüyoruz ve bunun da e, birçok ülkede yeniden işte kısıtlamalar, karantina önlemleri gibi açıklamaların geldiğini görmeye başladık. Bu da küresel manada risk, risk iştahını biraz olumsuz etkileyen bir durum. Bunu da hesaba katmak lazım önümüzdeki günler içerisinde. Yani o açıdan e, zaten hani borsalar e, yani bu yılın başından itibaren, hatta geçen yıldan bu zamana kadar ciddi manada yükseliş hareketleri yaşadığı için işte o Noel Baba rallisi bundan sonraki süreçte olur mu açıkçası e, o alan kaldı mı o noktada bu gelişmeler eşliğinde çok fazla emin olamıyorum. O yüzden de e, bakıyoruz mesela e, evet rekor seviyeler işte zaman zaman test ediliyor tekrardan ama e, bunun e, yavaş yavaş boyutlarının ve uzun e, dönemli yükseliş eğilimlerinin biraz daha kısaldığını, e, düşüş eğilimlerinin biraz da ön plana çıktığını biraz daha sezinliyorum. O açıdan e, değerlemeler anlamında başta dediğim gibi yüksek seviyelerde olunduğu için de e, bu tarz gelişmelerin, yani bahsettiğim nedenlerin e, satış e, tarafına doğru yöneltme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum ben. O yüzden yurt dışındaki risk iştahı bu derece şekilde bozulacak olursa içeriye de bunun yansımalarını görebiliriz ama biraz içeride de e, biz daha farklı ayrışıyoruz. Onu da tabii göz ardı etmemek lazım. Endeksleri rekor seviyeleri dün de itibariyle test ettik. İçeride bir farklı bir fiyatlama eğilimi var. Değişik bir hareketler var. E, ama yurt dışı fiyatlamasında ben e, satış baskısının bu gelişme eşliğinde olmasını hala bekliyorum. Düzeltme hareketi e, bu yılın e, sonlarına doğru belki de gelebilir diye tahminimi hala koruyorum ben.
Peki şimdi bu düzeltme hareketi içeriye de yansıyabilir dediniz ki özellikle içeride şimdi yerli yatırımcının tam anlamıyla borsaya yöneldiği de bir dönem içerisindeyiz.
Evet.
Yine rekor bir kapanış geldi. Gün içi rekor seviyeler de test edildi. Burada peki önemli seviyeler şimdi nereler, nereye dikkat edilmesi gerekiyor?
Evet, endekse baktığımızda tabii e, şu anda bin yedi yüz seksen dört, yanlış hatırlamıyorsam dün kapanış tekrar teyit edeyim. Evet, bin yedi yüz seksen dört seksen beş seviyesine doğru bir yükselişle kapattık günü. Ee, mesela bankacılık endeksine bakmak lazım. Orada yani ciddi yüzde üç civarında bir düşüş vardı. Orada da Garanti Bankası'nın mesela özelinde bir düşüş var. O, o B B V A'nın açıklaması sonrasında ciddi bir yükseliş oldu. Şimdi onu biraz düzeltmesi meydana geliyor. Biraz onun etkisi var bankacılık endeksindeki düşüşte. Diğer bankalarda da düşüşler var. Ee, yani biraz buna dikkat etmek lazım. Ee, son günlerde dediğim gibi çok ciddi bir düzeltme olmadan buralara geldik diyorum, diyorum ama o düzeltme olmadan yeni rekor seviyeleri test etmeye de devam ediyoruz. Yani içeride e, dolar bazında ucuz olmamızın, e, hala da ucuz olmamızın devam etmesi, bu ucuzluğun dolar bazında bakıldığında bir e, potansiyel yarattığını söylemek lazım. Biraz yabancı giriş var son zamanlarda. Bunu da e, göz ardı etmemek lazım. Yani yurt dışındaki eğer risk iştahı bozulursa bizim e, görece ucuz olmamızın etkisiyle e, Şu anki ekonomik görüntümüze rağmen e, yabancının bize ilgi gösterdiğini e, bu noktada görebiliyoruz. Bu bir etken. Diğer taraftan da yerli yatırımcının da yabancının girişiyle birlikte bakıldığında biraz cesaretlendiğini de herhalde söylemek lazım. Çünkü enflasyon bu denli yüksek olduğu noktada kur hareketini bu şekilde görünce e, yabancı girişinde gördüğünde yerli yatırımcı. O yüzden hani parasının işte biraz daha değerlenmesi adına e, borsa tarafına da geçiş yapabiliyor. O açıdan da bunun da etkilerini gördüğümüz bir ortam izliyoruz. Ama gelinen seviyeler itibariyle yani çok ciddi şimdi bir çöküş, bir ciddi bir satış baskısı beklememekle birlikte hala aslında temkinli olmamız gereken yerlerde olduğumuzu e, tekrar etmek istiyorum ben. Yani mesela dün bin yedi yüz doksan üzerine bir test edildi. Artık bundan sonraki eşik seviyemiz bin sekiz yüz olacak. Yani bin sekiz yüz üzerine geçiş yapıp yapamayacak mıyız? Ona bakmak gerekiyor. Aşağıda da yani baktığımızda bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış seviyelerinde bir tutum olup olmayacağına bugün itibariyle biraz daha bakacağız diye söyleyebilirim. Yurt dışı bugün vadelere bakarsak Amerikan vadelerinde hafif satışlar var gözüküyor. Belki bir miktar yatay bir açılış olabilir bugün için ve dediğim seviyeleri de kontrol etmek, ona göre hareket etmek bence mantıklı gibi geliyor bana.
Peki az önce hem yabancıdan da örnek verdiniz, bir de yabancı kurumların gelen açıklamalarına da az önce garantiyle birlikte de değindiniz e, aslında. Son gelen birkaç as, e, rapordan da bahsedelim isterim. Yani bu raporları nasıl değerlendiriyorsunuz? E, garantiyi biliyoruz, geçtiğimiz hafta zaten önemli bir etki yarattı ve şimdi de düzeltme e, düzeltmeyi takip ediyoruz dediniz. Mesela B O F A'dan açıklama gelmişti. Bank of America Tofaş'la ilgili raporunu paylaştı. Dün de H S B C'nin aslında e, hava yolları ile ilgili, havayolu şirketleriyle ilgili bu arada e, açıklamasını takip ettik. Türk Hava Yolları, Pegasus ve T A V için hedef fiyatını yükseltti. Şimdi arka arkaya da bu raporları da alıyoruz. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
İşte dediğim gibi yabancının bize ilgi göstermesinin nedenlerinden biri olarak bunu herhalde söylememiz gerekiyor. Bu raporların gelmesi önemli. Mesela dediğin gibi yani bu rapor Tofaş ilgili ilgili gelince Tofaş'ın dünkü kapanışın yüzde sekizin üzerinde bir yükselişle olduğunu görüyoruz. Bir önceki günde yine yüzde sekize yakın bir yükseliş vardı. E, tabii havayolu şirketleri için de yapılan yorumların ulaştırma endeksine de e, olumlu etki ettiğini ve ulaştırma endeksinin de e, günü yüzde dört buçuk üzerinde bir e, yükselişle kapattığını e, görebiliyoruz. Bunlar tabii sanayi endeksine e, önemli oranda yükseliş olarak yansıyor. İşte bankacılıkla sanayi yüzden biraz e, ayrıştı e, birbiriyle birlikte e, incelediğimizde. Yani bu raporlar önümüzdeki günlerde yeni hisse senetleriyle birlikte önerilerdeki yani fiyat hedef seviyelerindeki artışla birlikte gelmeye devam ederse bunun etkisinin yurt dışı yatırımcının içeriye girmesi anlamında, bize gelmesi anlamında olumlu bir sonuç doğurabileceğini söyleyebiliriz. Bunlar endeksi biraz daha yukarı taşıyabilir. Demekle birlikte yine de bin sekiz yüz ve bin sekiz yüz üzerinde, bin sekiz yüz on on beş civarında bir dirençle karşılaşıp karşılaşmayacağını da not etmek, ona göre yurt dışı da takip ederek yorumlamak e, ve ona göre izlemek bence doğru diye düşünüyorum. Yani temkinli hareket etmenin hala e, ön planda olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki Barış Bey, dilerseniz bir de şimdi petrolle altın tarafına da bakalım. Özellikle sizinle her sohbetimizde mutlaka altına değiniyoruz. Ama petrolle ilgili de şöyle de bir gelişme var. Biden'ın yapmış olduğu açıklamalarda petrolle ilgili önemli bir gelişmeye değindi. Dilerseniz bir fiyatlamaları ekrana getirelim. Lütfen bizden ayrılmayın. Ardından yorumlarınızı rica edeceğiz. Değerli izleyenler, Amerika'da petrol fiyatlarını düşürmek için harekete geçti. Biden dün açıklama yaptı. E, petrol fiyatlarını düşürmek için elli milyon varillik stratejik petrol rezervini kullanacak.